Şimdi hocam
Ki bakın burası şu yüzden önemli. Mecburen ders çalışmak zorunda kalmalı. Çünkü bizde şu yanlışlık var. Bizim hepimiz, atalarımız, işte bizim üstümüzdekiler hep gelecek vaatlerini çok iyi bilirsiniz. İşte çocuklarımızın mesleklerini biz ve bizden üsttekiler meslekleri hep anne babalarla, ukdeleriyle ortaya koymuştur. Bugünkü gençlik nesil evet o hatayı çok yapmıyor. Yani çocuğuna gelecek anlamında çok fazla baskı yapmak istemiyor. Çünkü kendileri böyle bir baskı görmüşler. Şimdi çocukları rahat bırakıyorlar. Ama bu rahatlık çok ciddi bir paradoks. Çünkü aslında insan fıtraten rahat olmamalı, sınırsız olmamalı. Hiçbir çocuk sınırsız hayat istemez. Sınır başarının en önemli kriteridir. Düşünmek dediğimiz şey efendim, düşünme dediğimiz olgu aslında sınırsız fikirlerin belli bir sınır altına girmesiyle ortaya çıkar. Düşünsenize aklımızda milyonlarca fikir var. Eğer biz onları sınırlayamazsak düşünmek eylemi gerçekleştiremeyiz. Yani bir şeyin var olması için mutlaka sınıra ihtiyaç var. Ve çocuklar sınırlarla öğrenir. Küçüklüğünden beridir. Siz bir sınır çizersiniz, o sınırı aşmaya çalışır. Böylece bir eğitim gerçekleşir. Ama çocuğu sınırsız bırakırsanız davranışlarında herhangi bir yönlendirme yapmazsınız. Sınırlama her zaman olması gerekir. Çocuklar bunu ister ederler ama isyan aslında onların bir başarı aracıdır. Çünkü o baştan beri hep böyledir. Çocuğa yapma dersiniz ama yapar ama yaptığı zaman da o faaliyeti görür. Yani neyi yapmaması gerektiğini öğrenmiş olur bu sayede. Bu şu demek değildir. Çocuklara bir çizgiyle etrafını çizeceğiz. Ama mutlaka yaşamların içerisinde bir sınır içerisinde olmalı, bir disiplin içerisinde olmalılar. Disiplinden kastımız askeri otorite değil ama mutlaka bir program akışı olmalıdır. Sevgili hocam, bir ergenin beyni 17 yaşından itibaren yetişkin bir beynine yakın hale geliyor. Yani içgüdüsel hevesler, anlık hazlar ve durumsal kararlar genel kararlardan her zaman önde gelir. Ve bundan çoğunlukla pişman olur. O yüzden hep bir yetişkinin, bir üstünün kendini denetlemesini ister. Bakın çok enteresan bir paradoks olur.
İtiraz eder, bağırır, çağırır ama onu yapar. Çünkü doğrusunun olduğunu bilir. Ama kendisinin onu yapması gerektiğine dair otorite sunamaz. Çünkü beyninin ön tarafı henüz o kadar gelişmiş değildir. Ve yapması gerektiğinin bu olduğunu farkındadır. Bunu biz hani şunu teşvik etmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Otoriter bir aile figüründen değil. Disiplinli bir aile figüründen. Ama bunun için ortak karar alınmalı. Yani bunu otoriter aileden ayıran en önemli nokta, yani mentor anne babayı otoriter anne babadan ayıran en önemli faktör bu kararın birlikte alınması. Bak sen şimdi bunu yapacaksın. Bu kararı alıyoruz ama senin bugün itiraz edeceğin zamanlar olacak. Ben biliyorum çünkü bu yaşam bunu gerektiriyor. O zamanlar bu kararı birlikte aldığımızı sana hatırlatacağım deyip ortak bir anlaşmayla bunu yapmak gerekiyor. Yani çocuklar neden ders çalışmıyor değil de çocuklar nasıl